Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim yeni çektiklerim, hatta eskiden de çektim ama o çektiklerimin videoları var. Onlara bakacağız. Birinci. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ve bu sesten de özür dilerim. Hamza ağlıyor.
잡겠다고 저 높이 두 보며 kiss you. 하나 둘 셋.
Ben abone şey olayım dedim. Bu arada bir dakika. Bu arada orada koru yazmışım. Kötü. Koru değil, kötü. Tamam. Bence sonu mükemmel. Okey. İkinci. <laughs> Bu güzel. Bu da bitti böyle. Bu. Bence bu çok güzel oldu. Evet. Son olarak bu. Bundan sonra da video bitiyor. Biliyorum kısa oldu. Bunu da YouTube'a atacağım. Bunu gösteremem ama. Gösteremem ama. Bence güzeldi. Evet arkadaşlar. Bugünkü yeter lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.